Tek tek bulmaya.
Yolda çileği görmüş, gitmiş onun yanına. Nerede çekirdeklerim, sende mi ki acaba?
Çilek buna çok gülmüş.
Evet canım.
Ya ne işi var senin çekirdeklerinin bende?
Domates bunu duyunca çok üzülmüş, çok üzülmüş ama yoluna devam etmiş.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Yolda şeftali görmüş, gitmiş onun yanına. Nerede çekirdeklerim, sende mi ki acaba?
Üstünü de Üstünü toprakla ört biraz kenarlardan.
Şeftali buna çok gülmüş.
Ya ne işi var senin çekirdeklerinin bende? Domates buna çok üzülmüş ama yoluna devam etmiş.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Çekirdeksiz domates.